Hepinize bugün sizlerle beraber soru cevabın cevaplarını veriyorum. Bir takım tutuyor musun? Hangi takım? Tutuyorum Galatasaray. Kaç yaşındasın? on iki. E, erkek misin yoksa kız mı? Erkeğim. En sevdiğin arkadaşın Zafer. En sevdiğin editör Mami Edit. Ee, Mami Edit. S var sonunda. Hangi takım? Galatasaray. En sevdiğin yabancı takım? Real Madrid. Kanalı ne zaman açtın? yedi sekiz ay oldu. En sevdiğin YouTuber? Ee, Last. Ahmet Can Dündar Last. En sevdiğim yemek patates kızartması. Ne zamandır B S oynuyorum? Ee, iki bin yirmi birde başladım. Yaşın kaç? on iki dedim. Ee, hangi çizgi film favorin? Hangi çizgi film? Kral Şakir. Olmak istediğim meslek? Futbolcu. Beden öğretmeni. Hangi oyunu oynuyorsun? Göstereyim. FIFA. Brawl Stars. Allah girdik. Çık çık çık. Brawl Stars var. Ee, Roblox, Squad Busters, Digital O B S. Bunları genelde oynuyorum. Snapchat'im ne var ha? Ne, ne yapıyorduk? Heh, YouTube. Kaçıncı sınıftasın? Sınıftası. Sınıftasın. altıya geçtim. Normalde yediye gidecektim ama bir sene geç gönderildiğim için. YouTube'da, YouTube'da ilham aldığın kişi. Ee, Mami Edit. Futbolda ilk beş en, en sevdiğim futbolcu sıralar. Ramos, Ronaldo, Yamal, Arda Güler, Mbappe. Adın ne tamamı? Kasım Eren. Gitmek istediğim ülke. Ee, İngiltere. Bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.